Yüzlerce soğuk namlu üzerime çevrildi. Yüzlerce demir tetik aynı anda gerildi. Anne beni sövdün, gölgesinde vurdular. Öpmeye kıyamadım, oğlun yere serildi. Üşüştü birer birer çakallar üzerime. Üşüştü her bir yandan göğsüme, ciğerime. Anne beni leş gibi yiyip talan ettiler. Teşhis edilmek için savurdular önüne. Yeryüzündeki acıların hepsini, hepsini tattım. Heder oldum. Ekmeğime tütün kattım. Beni milyon kere yaktılar üst üste. Bir anka kuşu gibi anne, bir anka kuşu gibi. Kendimi külümden yarattım.
Geceler tanır beni, konarım göçerim ben. Geceler tanır beni, kan damlar içerim ben. Anne sen beni unut, karanlığın bağrında kırmızılar ekerim, siyahlar biçerim ben. Suçüstü yakalandım, bölüşürken kalbimi, suçüstü kelepçeyle yardılar bileğimi. Anne ben diyar diyar umudun savaşçısı, bir tutam sevgi için dağladım gözlerimi. Prometheus'tum, çiviyle çakılırken taşlara, ciğerimi kartallara yedirdim. Spartaküs'tüm köleliğin çığlığında, aslanlara yem oldum, tükendim. Kör kuyuların dibinde Yusuf'tum, Kerbela çölünde Hüseyin, zindanlarda Cem Sultan, Sehpa'da Pir Sultan. Kaçıncı ölmem, kaçıncı dirilmem bu? Tanrılardan ateş çaldım, yüzyıllarca tutuştum, üst üste yandım. Bir anka kuşu gibi anne, bir anka kuşu gibi kendimi külümden yarattım.